Selam oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, üçüncü bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün birazcık bir e, değişiklik yapacağız. Önceliğimiz e, bir işçi alalım. onuncu level'a geldik. Artık hemen şeyi de başlatalım. Sonrasında e, şurada bir şey görüyorsunuz. İlla diyor ki bir genişletme aç. Marketine isim ver. Ya hocam bak bunların hepsi para. Hani ne gerek var ki? Neyse. Bunları şöyle alalım. O hoş geldiniz beyefendi. Alacağını alsın o. Bu şekilde. Lan tam ayarlıyorum. Niye kaçıyorsun? Buraya sığmaz herhalde değil mi bu? Sığmayacak. Tamam. Şu şekilde koyalım. Lan hemen de kirleniyorsun ya. İlk müşteriden. Evet. Aslında bir tık yanlış yapmış olabilirim. O sebepten bu arkadaştan bir tane alalım. Lan. Niye cama yaklaştırmıyorsun? E böyle koyduktan sonra da yani ne anlamı var hocam? Tamam. Madem öyle. Bu şekilde koyuyoruz. Bunu da alalım. Hemen yanına. Burada bunları alırken unuttum ben. Maalesef. Renklerini falan değiştirebiliyorduk. Ama değiştirmedim. Farklı bir şey yapacağım. Arkadaşlar bunlar çok fazla gidiyor. En azından şimdilik çok fazla gidiyor. Gün bitene kadar biz şunları bir ayarlayalım.
Evet. Burada ne var? Su var. Bu koy abi sen. Aynen. Hatta bir şey değil mi? Şunu da şöyle yapalım. Onu da üstüme alacağım. Lan dur, yanlış oldu. Aha, almıyor. Neyse. Şu alt kısmı, hani en altın bir üstünü başka bir şey için bırakacağım. Şimdi bu ne? Su. Bu tarafa koyabileceğim başka yumurta var. Kaç lan şuradan. Evet. Gayet iyi. Diğer taraflarda durum biraz sıkıntılı. Bunları da unutmayalım. Dizelim. Yalnız bak çok kirletiyorsunuz ortalığı. Burada açık un yok. Burada var mı? Var. Bazı dönemlerde bazı ürünler çok fazla gidiyor. Oğlum. Bak. Hemen şöyle. Hocam. Sıkıştı mı? üç kuruş daha veriyorsunuz. Bak şimdi bak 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 bak. <laughs> Nasıl hızlı çalışıyor çocuk. Bunlardan şöyle yine birer tane alayım. Hepsinden. Fazla mal göz çıkarmaz demişler. Yapıştır hocam. Tamamdır. Oradaki süt hala alınmamış. Bir de şuraya da iki tane lamba alsam hiç fena olmaz. Ayarlayacağız hepsini. Önceliğim başka arkadaşlar. Bugün bitmek üzere. Bitecek. Aa, bundan niye iki tane geldi?
Şimdilik böyle bir kalsın. Çünkü var zaten. Bir de üstüne iki tane almışım ya. Neyse. Çok da şey yapmamak lazım onları. Çalışan çok iyi oldu bu arada. Hiç değilse diğer işlerle ilgilenebiliyorum. Yani şu ana kadar bir hırsızlıkla falan da karşılaşmadım ama yavaş yavaş mı acaba? Bir dakika, daha isim falan vereceğiz. Hepsini ayarlayacağım. Şu an kazancımız iyi. Ben bir de hani video dışında da oynadım. Çünkü oyunda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Hani kredi çektiğimiz zaman kazanç bayağı bir yavaşlıyor. Abi her şeyden niye ikişer tane var ya? Ben birer tane almadım mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum nedir? Çift çift mi tıkladım, ne yaptım? Bu arkadaşı alamıyorum değil mi ben? Alamıyorum. Artık alabilirim. Bunları da sökelim. Gayet de iyi oldu. Evet. Hani şey dedik ama otuz altı müşteri gayet güzel. Krediyle ilgili sıkıntı olduğunu söyledim ama almak zorunda kalabilirim. Ona bakacağız.
dört yirmi beş yapalım. Çok da zorlamak istemiyorum. üç on yapalım. Dur lan. dört altmış beş yapalım. iki elli beş yapalım. Tamam. Ee, list. Yok lan, alan değil. Dur. Dedim ne oluyor? Hocam şu ikisini aldığım an bittim zaten de. Bu arada mecbur yani. Şimdi gideceğiz. Şey alacağız bir de. Kredi alacağız. iki bin. Direkt iki bini alsam. Evet, şuradan itibaren başlıyor. Bir dolap daha almam gerekecek. Çok iyi. Mobilyalar. Ben de dolap. O yüzden zaten iki bin aldım. İndirebiliyor muyuz? Ee, hani içecekler nerede? Hocam. Mecburen böyle bir dağınık olacak hocam. Yapacak bir şey yok. Sonrasında toparlayacağım. Şu yeni aldığım ürünleri bir dizeyim. Yeni aldığım ürünleri dizdikten sonra Hayırlısı. Bir şeyler patlıyor çatlıyor dışarıda ama. Neyin nesi bilmiyorum. Lan açık su varken gittim açtım ya. Burada ne var? Süt var. Heh, bunu arıyorum iki saattir. Kazancımız bayağı bir artacak. Öyle bir durum söz konusu. Lan ne aldım ben böyle de bitmiyor ya. Ee, başka yeni tuz var. Heh, şükür başka da bir şey kalmadı. Raflar ikişerli olacak. Lan oğlum ne yapıyorsun? Aletler. Alalım hocam. Tamam artık. He hocam he. He. Artık geleceğiz. İşte şundan eksik, bundan eksik. Buradan alıp yapıştıracağız. Sütümüz var. Bir dakika. Bu da yeni. Koyalım. Evet, azıcık ortalığı karıştırdım ama yapacak bir şey yok. Daha iyi kazanç için mecbur. Birbirlerini karıştırıyorum artık ya. Çünkü beynim yandı hocam. Tamam.
E'ye basıyoruz. Satın alıyoruz. Sonrasında dizmeye başlıyoruz hocam. Hemen bunları dizip, ya her seferinde şu elime gelmesi olmuyor mu acaba? Bunları dizip, e, dükkanı açacağım. Daha doğrusu fiyatlarını belirledikten sonra dükkanı açacağım. Ve satışlar başlayacak arkadaşlar. Göreceğiz bakalım ne olacak. Biraz daha fazla bir kazancımız olur diye düşünüyorum. Yani bir sürede bu şekilde gitmeyi düşünüyorum. Yani çok fazla büyütmeyi düşünmüyorum dükkanı şu an için. Büyüttüğümüz zaman sıkıntı oluyor çünkü. Lan duz yok mu duz? Buldum. Bundan fazla almamın sebebi de iki rafı da buna kullanacağım. Totalde dört raf bunun için ayrılmış olacak. Tamam, iki tane de fazlalığımız var. Belli olmuyor, bazen çok fazla gidiyor. Evet. Gelelim fiyatlandırmaya. En aşağıdan gidelim. Kafalar karışmasın. iki on beş, on bir otuz, iki seksen beş, iki altmış beş. Buna da iki altmış beş diyeceğim. iki seksen beş, iki yirmi, altı doksan beş diyelim. yedi diyecektim ama. altı altmış beş, beş yetmiş, altı seksen gram. Bu da sonuncusu bu arada. beş kırk beş. Diğerleri zaten bizim sürekli sattığımız ürünler olduğu için problem yok. Evet.
Yok lan. Yok. Tamam. Bunları da bilerek şu alana sokuşturmaya çalışıyorum ki yeni ürün aldığımızda bunları da düzenliyor. Böyle. Açtık mı dükkanı? Açtık. Aha. Kaza oldu zannettim. Neyse. Tamam. Hocam daha alışveriş yapılmadan ne çöpü ya. Bir şeye gerek yok şu an. Tamamdır. Bak görüyor musun ne kadar güzel tertemiz düzenledi. Lan dur dur dur. Yanlış oldu hocam. Aynen. Ananı avradını. Bunları unutmuşuz. Neyse problem yok. Hallederiz şimdi. Evet, artık yapmamız gereken bu. Sadece istifçilik hocam. Tamamdır. Suları azaltmaya çalışıyorum içerideki. Bence gayet iyi.
Aslında yani bunun bir çözümü var da. Yapsam mı? Millet rahatsız oldu. Tüm kasalar dolu diyorlar. dokuz yüz ne ya? Ben bunu alırsam şu an değil. Şu an değil hocam. Çünkü onu alırsam sıkıntı büyük. beş kuruşsuz kalacağız. Uğraştığımız işlere bak. Yapıştır yapıştır yapıştır. Şimdi bu mekana ne isim verem ya? Nereden veriyorduk? Onu da hatırlamıyorum. Mağazanı adlandır. Hocam ha buradan giriliyormuş. Allah'ım ya Rabbim, yani şunu niye bırakırsınız ki burada? Sizin market. Hadi bakayım. Onayla. Heh. Hocam dur bir para kazanalım da. Bir şey diyeyim mi? Yaparsak da güzel olur. Boyayı nereden alıyorduk? Peki ayıptır sorması. Aa buradan. Bir tane al. Yapacak bir şey yok. Nerede o? Aa burada.
Evet. Daha da böyle kasvetli olsun. Amaç o. Boya mı kalmadı? Tamam, bir tanesini boyadık yeter. Bu oyun böyle değildi ya. Değişik değişik görevler yaptırıyor. Bir bırak. Aa, hırsızlık geliyor. <laughs> Hırsızlık geliyor hocam. Hanginiz hırsız? Lan. Oğlum. Hanginiz lan? Tamam hocam, tamam, ayarlayacağım. Kalk lan buradan. Vallahi ya. Mekana hırsız dadandı. Hadi buyur. Yuu. Lan. Vallahi bak. Ne yapacağımı bilemedim şu an.
Hocam güvenlik kamerası şart oldu. <laughs> Onu da artık bir sonraki şeyde, videoda. Böyle bir şey yok ya. Adam geldi mekana, mekana dadandı resmen. Hemen şunu bir halledelim. üç kırk diyelim. Başka ne vardı? Buna da üç kırk beş diyeceğim. Tamam. Malzemelere bak ya. Ağzını kırdımını. Evet. Hocam. E, bugünlük benden bu kadar olsun. Buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.